Herkese selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere gül tatlısı tarifi hazırladık. Malzemelerim 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, 125 gram margarin, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tutam tuz, 1 yumurta, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Öncelikle margarin ve yumurtayı bu şekilde eritmeye çalışıyorum. Margarin oda sıcaklığında olursa bu işlem daha kolay olur. Oda sıcaklığında olması gerekiyor zaten. Ondan sonra margarini erittikten sonra kalan diğer malzemeleri ekledim. Un hariç, unu en son ekleyeceğim azar azar. Eklediğim bütün malzemeleri bu şekilde karıştırıyorum elimle. Daha sonra azar azar un ekliyorum. Aldığı kadar un yeterli oluyor ama ben bunu sizler için ölçtüm. Yemek kaşığını yanıma aldım. Tabaktan azar azar ekledim. Ve toplamda 20 yemek kaşığı tepeleme dolu bir şekilde eklemiş oldum. Hamurum güzel oldu. Şöyle güzelce yoğurdum hamurumu. İrmikli güzel bir tatlı. Şekerpareden sonra irmikli tatlılardan daha çok sevebileceğim bir tarif olacağını hiç düşünmüyordum. Bu gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Favori tatlım oldu. Şöyle hamurumu 20 dakika dinlendiriyorum. Hamurum orada dinlenirken 3 su bardağı su, 3 su bardağı şekeri tencereye aldım ocağın üzerine ve şerbetimi hazırlıyorum. Şöyle 15 dakika kadar kaynadı. Şerbetimiz hazır sayılır. 2-3 dakika daha kaynatıp üzerine 2 damla limon damlatıp kapatıyorum. Şerbetimiz orada soğurken dinlenen hamura bu şekilde şekil vermeye başlıyorum. Öncelikle hamuru açtım. Böyle su bardağıyla yuvarlak oluşturuyorum. Çay bardağıyla da yapabilirsiniz. Ben su bardağıyla yaptım. Şimdi yaptığım yuvarlaklardan 3 tanesini alıyorum. Birbirinin üzerine bu şekilde diziyorum. Şöyle en alttan alıyorum ve kıvırmaya başlıyorum. Hafif elimle bastırarak, çok hafif. Şimdi bıçak yardımı ile ortadan ikiye keseceğim.
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir gül şekli oluştu. Şöyle hepsini yağlı kağıt serili tepsime dizdim. Gördüğünüz gibi toplamda 40 tane çıktı. 170 derecelik fırında yarım saat kadar pişirdim. Şöyle kızarana kadar güzelce kızarınca çıkardım. Şimdi sıcak tatlının üzerine soğuyan şerbeti döküyorum. Şerbetini döktükten sonra çekmesi için 4 saat kadar beklettim. Yani bu sizin vaktinize bağlı, isterseniz daha çok bekletebilirsiniz. Şöyle borcama alıp o şekilde şerbetini döktüm. Sizler de uygun bir kaba alarak dökebilirsiniz. Bu şekilde tatlımız harika oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.